Tamam abi, Rüzgar.
Siktir adamı siktir adamı. Yeter yeter. Yeter, yoruldum, yeter. Yeter. Yeter yeter yeter. Yeter amına koyayım, yeter. E ben şimdi bu amına kodumun yarışında nasıl derece yapacağım? Arabanın ağzına sıçıldı. Ananı sikeyim.
Emre abi biz gidiyoruz ama.
Ben valla bu yarış bu yarış beni çok yordu ya.
Ya seni takip ediyorum ben.
Araba çok kötü durumda. Ne durabiliyorum ne dönebiliyorum. Kalan N O S yüzde on bir mi? Yeni N O S yüklemedim. Asikome.
Peşimizde polis var, haberin olsun.
Gelsin amına kodumun çocuğu. Bir o eksik gelsin.
Allah çekmiyor diye nos bastım ya. otuzu almadı benden. Emre abi senin peşinden geliyor bu arada, beni bırak.
Gelsin haber. <clears throat> Ben yeni nos yüklemeyi unutmuşum.
Ya. otuz üç otuz dört arasında checkpoint çadır
Bugün o hayattan silmek istiyorum ya. Nosum yok, polis var. Oynat bakalım.
Polis gelmesin diye şehirde gitmedik. Polis bize geldi.
Geliyor geliyor bende. Sen yaşıyor mu amına koyayım? Yok amına koyayım. Öldüm öldüm. Öldüm, cennetten yayın bu. Böyle bir yer. Mavi ışıklar. Nosumun olmaması çok tatsız bir olay. Öndekilerden de kimse kaza yapmıyor birader. Bir yapsalar da yetişsem ya. Arkamda ışık istemiyorum dedim.
Sana ışık şovu geldi.
Beteri gel, ışık şovu geldi arkama. Şu an gözlerim nasıl kötü biliyor musun?
Aldık araya abi. Polisi.
Bitti Nos. Basamıyorum.
İkinci ekip geldi.
Otobanda polisler, dikkat edin.
Ne?
Otobanda Great Ocean.
Beytoş'ta ne? Oo, siz bana bayağı fark atmışsınız. Nos'u var ya, çok rahat yetiştim ha. Ay. İyi misin?
Değilim abi.
Ben yapmadım değil mi?
Ben öldüm abi, araba öldü.
Sayın abi nasıl geliyor?
Alayım mı seni? Senin... Yo, benim peşimde geliyor. Gelmiyor.
Geçme.
Ee, ben sanırım yara yedim. Sayıları çok arttı.
Oldu?
Üç tane yakışıklı eskortum, hepsinin ışıkları yanıyor. Yarra yemiş bir haliyim şu an. Böyle başıma ağrılar saplanıyor, öyle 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 sürüyorum. Bir de her biri farklı şekilde siren açmış. Bir de sessel bir şölen de söz konusu.
Peki son zamanda bir cinayet işledin mi?
Ben mi? Olabilir. Hatırlamıyorum ki.
Biri gitti kaldı bir.
İsmail abi iyi misin? Abi tersinden sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Senin geliyor.
Okey. Yani şey oldum sandım da.
İsmail iyi miymiş?
Ya arabayla düz gidiyordu da anlamadım, sesi çıkmıyor şu an.
Kaç civarında checkpoint? Yolun ortasında duran bir Surano var sağda şu an. Boş.
O büyük ihtimalle abi.
Ha. Kötü oldu sanırım.
Büyük ihtimalle hemen arkamdaydı çünkü.
Evet evet. Ya, şeyde bu köprü gibi dönüşün orada değil mi?
Evet evet tam o üzümün oradan aşağı bu atarken.
Tamam, orada çimenlikte duruyordu. Ya bir Surano duruyordu orada. İsmail mi bilmiyorum. İçine kimse yoktu. Üçüncü mü oldum lan? Vay. Ben polisten kaç... Beni almanız lazım. Meğer kapınız sıkışmış bir anlık. Olmaz mı?
Beyefendi iyi misiniz?
Çok iyiyim, daha iyi olacağım şimdi.
seksen devam ediyor.
Ben arkama iki tane taktım. Yarı topal, Nosus Surano'yla bir şeyler deneyeceğim.
Allah bu senin solundayken ben öldüm ya, orada kaldım.
Sen ama polis yok değil mi?
Ya benim etrafımda polis yok. Alper nerede bilmiyorum.
Ben bunlardan kaçarım ya. Deneyeceğim en azından. Araba biraz sağlam olsa iş yapar da nos yüklemeye çekiniyorum. Patlarsa kalırım. Bizimkilerden de hiç ses çıkmıyor amına koyayım. Bir yardım edelim, bir el uzatalım.
Abi yardım edelim.
Allah razı olsun Rıfat.
Gidelim abi, neredesiniz?
Demin belam sikildi. Adam izin vermeseydi o tamir kitini kullanmama boku yemiştim.
Benim arabamı çekmişler, o yüzden gelemiyorum ben.
Geleyim abi. At konum at.
Hareket halindeyim.
Bunu söyle, gideceğin yeri söyle, geliyorum.
Bizim şey deneyeyim mi?
Deneme bence. Deneyeceksen bek.
Yoldayım. Hatay'da polis vardı bu arada. Biri kaza geçirmiş herhalde.
Emre abi ben alt tarafa geçiyorum.
Denemeyeyim.
Deneyeceksen alt tarafa geçeyim öyle dene.
Öyle mi diyorsun? Deneyebilirim.
Alt tarafa geçeyim öyle dene.
Arkamda kimse yok şu an.
Bak bizim o şey bile yetti. Onu düşünmem bile yetti kaçmana.
Var mı emin olamıyorum. Var galiba.
Kaçtın mı?
Emin değilim. Bunu ancak şehre girince göreceğim. Kaçarım ama gibi düşünüyorum.
Neredesiniz?
Sanırım kaçmışım.
Çıkmamız yetti kaçmanıza.
Nasıl kaçtım bilmiyorum ama yani düz yolda arkamda Mustang vardı, şey vardı, yok oldu.
Yani zannetmiyorum ki düz yolda Mustang kaybetsin diyeceğim de birisi var kaybedebilecek.
Evet, bir kişi var onu yapabilecek.
Kim? Ben polisi tanıyorum, bu amir mi ne oydu.
<laughs>
Koklar bulur ama size. O konuda bayağı iyi.
Yok olsun. Yine kaçarım.
Mutant diyorum ben ona.